Göz yorgunluğu, gözlerin uzun süre ve yoğun şekilde kullanımıyla ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Göz yorgunlukları genelde dinlenmeyle geçer ancak nadiren de olsa baş ağrısı, yorgunluk ve odaklanma problemleri yaratabilir. Gözlerinizde yanma, bulanık görme gibi problemler yaşıyorsanız sebebi bilgisayarınız olabilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Sosyal medya kullanımının ve çalışma sürelerinin artmasıyla birlikte ekran süreleri uzamaya başladı. Birçok insan günün neredeyse on sekiz yirmi saatini ekrana bakarak geçiriyor. Bu durum ne yazık ki göz yorgunluğuna neden oluyor. Peki göz yorgunluğu nasıl geçer? Evde göz yorgunluğu için ne yapmalı? Tüm bu soruların yanıtları videomuzun devamında sizleri bekliyor. Eğer siz de göz yorgunluğundan muzdaripseniz bu çözüm önerileri sıkıntınıza çare olabilir. Göz yorgunluğu belirtileri nelerdir? Göz yorgunluğunu işaret eden başlıca belirtiler şunlardır. Gözlerde yanma hissi, gözlerde kızarıklık ve kuruluk, göz çevresi ve alında ağırlık hissi, bulanık ve çift görme, göz kapaklarının ağırlaşması, boyun ve baş ağrısı, ışığa karşı hassasiyet, odaklanma zorluğu, göz ağrısı, göz batması, gözlerde yorgunluk, göz çevresinde ağrı, göz sulanması, bulanık ve çift görme. Göz yorgunluğu nasıl geçer? Göz yorgunluğu için yapılacak birçok şey bulunmaktadır. Göz sağlığına ve gün boyu yapılan aktivitelerde dikkatli davranarak göz yorgunluğunun geçmesi mümkündür. Göz yorgunluğu için yapılacak şeylerse şöyledir. Bilgisayarda uzun süre çalışanlar her yirmi dakikada bir bilgisayar ekranından yirmi metre uzaklıktaki bir şeye yirmi saniye boyunca odaklanarak göz sağlığını koruyabilir. Akıllı telefon ya da bilgisayara bakarken uzun süreli göz kırpmak gerekmektedir. Göz kırpmak gözleri nemlendirdiği için göz kuruluğunun önüne geçer ve gözleri kısa bir sürede olsa dinlendirir. Dijital tüm ürünler mavi ışık saçmaktadır. Mavi ışığa özellikle gece yatmadan önce fazla maruz kalınmasıysa uyku hormonunun daha az salgılanmasına neden olur. Gözler için önemli olan kaliteli uyku için de yatmadan önce çok fazla dijital ürünlere bakmamak gerekmektedir. Göz dinlendirme egzersizleri göz yorgunluğunu önleyici hareketlerdir. Gün içerisinde sık sık bu egzersizler yapılabilir. Özellikle yaz aylarında direkt olarak güneşe bakmak göz yorgunluğu ve baş ağrısı yapmaktadır. Güneş gözlüğü ya da şapka takarak dışarı çıkmak gözlerin yorulmasını engelleyecektir.
Uzun süreli dengesiz ve sağlıksız beslenme göz sağlığını bozmaktadır. Gözleri destekleyecek besinler tüketilmeli ve bol bol su içilmelidir. Su aynı zamanda gözün ihtiyacı olan nem dengesini de sağlamaktadır. Dinlendirici ve bilgisayar ışığını engelleyici gözlükler takılabilir. Bilgisayar ve telefon ekran parlaklığı gözü yormayacak şekilde ayarlanmalıdır. Bilgisayar ve göz arasındaki mesafenin altmış santimden az olmaması gerekmektedir. Göz yorgunluğuna iyi gelen yöntemler. bir numara. Göz egzersizleri. Göz yorgunluğundan kurtulmanın en etkili yollarından biri göz egzersizleri yapmaktır. Bunun için bir kalemi kol mesafesi kadar uzaklıkta tutun ve bu kaleme odaklanmaya çalışın. Ardından kalemi görüntüsü net olana kadar gözünüze yaklaştırın. Daha sonra yeniden uzaklaştırın. Bu uygulamaları her gün beş on kere tekrar edebilirsiniz. iki numara. Soğuk su. Bu yöntemi uygulamak oldukça basittir. Tek yapmanız gereken şey ince bir havluyu veya tülbenti soğuk suyla ıslattıktan sonra bu havluyla göz kapaklarınıza masaj yapmak. Hepsi bu kadar. Bu uygulamayı gözlerinizin yorulduğunu hissettiğiniz her an yapabilirsiniz. Eğer bu uygulamayı yapamıyorsanız gün içerisinde birkaç kez yüzünüzü soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Çünkü soğuk su kan damarlarını daraltarak göz çevresindeki şişliği azaltır. üç numara. Papatya çayı. iki poşet papatya çayını bir bardak sıcak suyun içinde beş dakika kadar bekletin. Süre dolunca çay poşetlerini bardaktan çıkarın ve buzdolabında veya tezgahta bir süre bekletin. Poşet çaylar ılıdığında göz kapağınızın üzerinde beş dakika kadar bekletin. Hiçbir yan etkisi olmayan bu yöntemi ihtiyaç duyduğunuz her an güvenle uygulayabilirsiniz. dört numara. Gül suyu. İlk olarak gözlerinizi soğuk suyla yıkayın. Ardından pamuğa birkaç damla gül suyu damlatın ve bu pamukları göz kapaklarınızın üzerinde bekletin. Bu yöntemi de diğerleri gibi ihtiyaç duyduğunuzda tekrarlayabilirsiniz. beş numara. Salatalık. Salatalık göz yorgunluğuna karşı en çok tavsiye edilen besinlerden biridir. Çünkü salatalık gözlerde oluşan şişlikleri azaltır ve göz çevresindeki renk değişimlerini gidermeye yardımcı olur. Bu yöntemi uygulamak gerçekten çok kolay. Tek yapmanız gereken iki ince dilim salatalığı göz kapaklarınızın üzerine koyup bir süre beklemek. altı numara. Çay. Göz yorgunluğuna karşı en çok bilinen ve uygulanan yöntem göze çay koymaktır. Demlediğiniz çayların poşetlerini ılıdığında göz kapaklarınızın üzerine koyup bir süre böyle bekleyebilirsiniz. yedi numara.
Soğuk süt. Bir parça pamuğu soğuk süte batırın ve ardından bu pamukla göz çevresine nazikçe masaj yapın. Bu yöntemi göz yorgunluğu belirtileri yaşadığınız her an uygulayabilirsiniz. sekiz numara. Karnabahar suyu. Gözünüzde kuruluk varsa uygun bir tencerede bir buçuk iki su bardağı içme suyunu kaynatın. Su kaynayınca içine yüz elli iki yüz elli gram kadar karnabahar koyun ve beş dakika daha kısık ateşte kaynatmaya devam edin. Süre dolunca suyu süzüp içebilirsiniz. dokuz numara. Çay kaşığı. Soğuk kompresi metal çay kaşığıyla da yapabilirsiniz. Kaşığı buzlukta bir iki dakika bekletin, soğuyan çay kaşığını gözlerinize ve çevresine uygulayın. Bu sayede gözlerinizdeki şişlikler giderilmiş olacaktır. on numara. Patates maskesi. Bir adet çiğ patates ya da kiviyi rendeleyin. Temiz bir beze sararak gözlerinize tampon yapın. on beş dakika bekledikten sonra ılık suyla durulayabilirsiniz. Göz dinlendirme maskesini her gün tekrarlayabilirsiniz. on bir numara. Gözlerinizi dinlendirin. Bilgisayar ekranlarına uzun süre bakmamaya çalışın. Eğer işiniz gereği uzun süre bilgisayarda çalışmanız gerekiyorsa düzenli aralıklarla gözlerinizi dinlendirin. Masanızdan kalkın, pencere veya başka bir şeye odaklanarak gözlerinizi rahatlatın. Bunu bir alışkanlık haline getirin. Her yarım saatte en az bir kere gözlerinizi farklı yerlere odaklayın. on iki numara. Ekran parlaklığını azaltın. Ekran parlaklığınız ne kadar fazlaysa göz yorgunluğu yaşama ihtimaliniz o kadar yüksektir. Bilgisayarınızı mümkün olduğu kadar düşük parlaklıkta kullanmaya çalışın. on üç numara. Göz masajı. Göz yorgunluğunu önlemek için en iyi yöntemler göz masajı ve göz egzersizleridir. Göz yorgunluğunuzu yok etmek için düzenli olarak göz masajı ve göz egzersizi yapabilirsiniz. Parmaklarınızı yavaşça kullanarak yaklaşık on yirmi saniye kaşlarınızı ve göz kapaklarınızı yukarı doğru kaldırın. Aynı işlemi göz çukurlarınız için de yavaşça bastırarak uygulayın. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.